Şimdi kanka biz altı gol atamayan takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyoruz. Yine bana gönderme yaptı pez.
Ben de yedi gol atamayan takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum.
Asıl ben sekiz yiyen takımlarla aynı ortamda bulunmak istemiyorum.
Bunu sekiz bahçe mi söylüyor?
Oğlum biz kimden sekiz yedik ki?
Gol değil, yıl.
Şey, bu ağır oldu. En azından Şampiyonlar Ligi'nde sıfır çekmiyoruz.
Oğlum siz en son gittiğinizde forvetinizde T-Rex, savunmanızda Pterodaktil vardı lan. Uy uşaklar susun da.
Kim konuşuyor lan? Ha, sen.
La şş, Fener.
Efendim.
otuz sekiz yıllık bir ilişkinin ardından meyvesini aldı. Şu an özel döneminde.
Ee yani?
Fazla üstüne gitme. Hem senin iyiliğin için hem onun iyiliği için. Hem baksana çok tatlılar.
Nasıl üstüne gitmeyeyim? O benim çocuğum. Benden çaldı onu.
Lan ne fark eder? Babası aynı sonuçta.
Kimmiş lan babası? Tabii ki de ben.